Herkese merhaba arkadaşlar, ben Selçuk ve kanalıma hoş geldin. Bugün sana alfa erkeklik nasıl geliştirilir konusu üzeri bir video hazırladım. Alfa erkeklik özelliklerini zamanla geliştirebilirsin. İnan ya da inanma, bu özelliklere sahip olmak için bazı adımlar atabilirsin. İlk adım özgüvenini arttırmak olabilir. Kendine güven, alfa erkeklik özelliklerinin temel taşıdır. Kendine güvenini arttırmak için başarılarını kutlayabilir ve kendini takdir edebilirsin. Kendi değerini bilmek, çevrendeki insanlar üzerinde etkileyici bir izlem bırakmaya yardımcı olur. İletişim becerilerini güçlendirmek de alfa erkeklik özelliklerini geliştirmenin önemli bir parçasıdır. İyi iletişim kurabilme yeteneği hem iş hem de sosyal ilişkilerinde başarıya ulaşmanı sağlar. Dinlemeyi ve karşılıklı anlayışı önemseyerek iletişim becerilerini geliştirebilirsin. Empati yeteneğini arttırarak başkalarıyla etkili bir şekilde iletişim kurabilirsin. Açık ve net konuşarak iletişim becerilerini güçlendirdikçe alfa erkeklik özelliklerini daha da artırabilirsin. Beden dilini kontrol etmek de alfa erkeklik özelliklerini geliştirmek için önemli bir adımdır. Beden dilin karşındaki kişilere güven ve kararlılık mesajları iletebilir. Dik duruşunu koruyarak, göz teması kurarak ve sakin bir duruş sergileyerek beden dilini kendine olan güvenini gösterebilirsin karşındaki insana. Beden dilinle liderlik yeteneklerini ve kararlılığını ifade ederek çevrendeki insanlara ilham da verebilirsin. Son olarak kişisel hedefler belirlemek alfa erkeklik özelliklerini geliştirmene yardımcı olur. Kendi başarılarını hedeflemek ve bu hedeflere disiplinli bir şekilde çalışmak önemlidir. Hedeflerini akıllıca ve ulaşabilir şekilde belirlemeye dikkat et. Adım adım ilerleyerek içindeki lideri ortaya çıkarabilir ve her başarıya ulaştıkça kendine olan güvenini daha da arttırabilirsin. Şimdi sana burada bir soru sormak istiyorum. Alfa erkeklik özelliklerini geliştirmek için neler yapman gerektiğini düşünüyorsun şimdi kendi kendine. Yorumlarda tabii ki bu düşünceni bizlerle paylaşmayı unutma. Bugünkü video arkadaşlar burada sona eriyor. Alfa erkeklik nasıl geliştirilir konusunda bazı önemli adımlara baktık. Unutma, sen kendi potansiyelinin farkındasın ve alfa erkeklik özelliklerini de geliştirebilirsin. Eğer bu videoyu beğendiysen beğeni tuşuna basarak ve kanalıma abone olarak desteğini bana da gösterebilirsin. Videoyu playlistine kaydet ve orada YouTube sayfanda paylaş. Bu şekilde YouTube algoritmasının kanalıma büyümesine yardımcı olacaksın. Ayrıca demin dediğim gibi yorumlar bölümünde düşüncelerini paylaş bizimle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Selçuk Kara.